Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Yaman Seher'den Zuhal'i affetmesini ister. Seher onun bu isteğini kabul edecek mi? Yeni aşığımız Fırat, Neslihan'a karşı duygularını açmak ve aşkını söylemek istiyor. Ancak bunu ne zaman yapabileceği merak konusu. Kara İbo'ya karşı sert tavrını düşünüyor. Ali ve Kiraz'ın arasında neler yaşanacak? İkbal ise Zuhal'in yaşadıklarından sonra intikam ateşini yeniden alevlendirdi ve eski haline geri döndü. Yeni planlarla birlikte bu evliliği bitirmek adına her şeyi yapacak gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı sakın unutmayın. Güle güle.